Telefonumu alınca birkaç gün aramazsın sanmıştım. Sonra böyle kısa bir mesaj, selam bakalım hatırlıyor mu gibisinden. Sonra ne haber, ne yapıyorsun? Bir aralar görüşelim mi falan.
Aysel sen neden sürekli olacakları hesaplıyorsun? Şu şöyle olursa bu böyle olur. O öyle yaparsa ben böyle yaparım. Yapma. Yapma. Akışına bırak.
Bilmem, öyle mi yapıyorum?
Aynen öyle yapıyorsun. Belki tersten bir rüzgar eser ve sen de hiç hesaplamadığın yerlere gidersin. Olamaz mı? Olabilir.
İstemem. Sürprizleri sevmem ben. Ee, peki sen neler yaparsın? Tuhaf olmanın dışında yani. Adını biliyorum, gerisi yok.
İşletme mühendisiyim. Londra'dan yeni döndüm.
Hmm, orada mı okudun? Niye döndün ki?
Dönmem gerekiyordu.
Yine gidecek misin İngiltere'ye?
Bilmem. Ama önce halletmem gereken bir mesele var. Korkma, korkma. Bana aşık olmana yetecek kadar İstanbul'dayım.
Onun için bir elli yıl falan lazım.
Hay hay. Ben de elli yıl sonra giderim o zaman. Ne yapayım?
Ben acılar denizinde boğulmuşum. İşitmem vapurun düdüklerini, martı çığlıklarını.
Sever misin şiir?
Dalgalar her gün başka bir kıyıya atar.
Severim.
Yapma.
Duyarım yosunların benim için ağladıklarını. Ölüyüm çoktan. Baksana gözlerime. Gör, içimdeki o kanlı can.
Gel o zaman.
Ha yok, eve geç kalırım.
Ara haber ver.
Karanlık ne zindan geceleri.
Şimdi yalan söylemem falan lazım.
Yılan söndürmüş ışığı.
E söyle. Yani sen bilirsin tabii. Ama bence söyle. Ben bir adam, ne olacak ki? Tabii sen bilirsin.
Alo anne, e, ya benim biraz işim uzadı da bilgisayara dosyaları geçireceğim. Geç kalırım biraz, merak etme. Tamam, geçmem o karanlık sokaktan. Tamam, hadi.
Geçtik bile o karanlık sokaklardan.